Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kılıç Kalkan 2 oynayacağız. Yanımda Enis var. Enis, nasılsın?
İyiyim abi, senden ne haber?
Evet, Kılıç Kalkan oyunu oynuyoruz. Bunu YouTube'a koyacağız. Eğer 5 like gelirse camdan aşağı atlayacağız. Değil mi Enis?
<laughs> Ama bir bardak suyun içine. Yani yanlış anlamlara gelmeyin kardeşler.
Zoom yapalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
La vurdu be. Aa bak sen vurarsan ben de vururum. Aa.
Kesinlikle like. Kesinlikle like bize para kazandırmıyor. Değil mi?
Abone para kazandırıyor ama abonelerimiz düşük. Bir tane adam ne yazmıştı?
Abone.
Bir tane adam like para kazandırıyor, o yüzden size like atıyoruz yazmıştı.
Evet, reklam yaptık ama olsun. Arkadaşlar, abone de para kazandırmıyor. Sadece videolarda tıkladığınız reklamlar para kazandırıyor.
Ne? Öyle miydi la?
Hı. Halay çekti.
La bak ben seni sevmedim. La ben bunları sevmiyorum işte.
Evet, Enis ben bir fail.